Resmi ismiyle SARS-CoV iki pozitif polariteli tek zincirli bir R N A virüsüdür. Virüs insanlarda koronavirüs hastalığı iki bin on dokuz yani Covid on dokuz adı verilen bulaşıcı bir hastalığa sebep olmaktadır. Virüs, SARS şiddetli akut solunum sendromu isimli hastalığa neden olan SARS-CoV isimli virüsün yakın bir kuzenidir. Yapılan ilk genom analizleri iki bin on dokuz CoV takma isimli virüsün genomunun en az yüzde seksen doksan oranında SARS-CoV ile aynı olduğunu gösteriyordu. Gerçekten de on bir Şubat iki bin yirmi bir tarihinde virüslere resmi isimlerini veren Uluslararası Virüs Taksonomisi Komitesi'nin Koronavirüs Araştırma Grubu virüse resmi olarak SARS-CoV iki ismini verdi ve hastalığın şiddetli akut solunum sendromu salgınına neden olan SARS-CoV'un yakın bir akrabası, bir kardeşi olduğunu ilan etti. SARS-CoV iki altmış ila yüz kırk nanometre arasında değişen bir büyüklükte olabiliyor. Mor ötesi ışınlara ve sıcaklığa hassas bir virüs olarak karşımıza çıkıyor. Yağlı ikilimi katman yapısından ötürü yüzde yetmiş beş etanol, klorin içerikli dezenfektanlar, peroksit asit ve klorheksidin harici kloroformlara karşı hassas olduğu biliniyor. Salgın halen devam ettiği için SARS-CoV ikinin henüz SARS virüsü kadar ölümcül olup olmadığı bilinmiyor. Ancak güncel tahminler şu yönde. iki bin on dokuz CoV'un yani SARS-CoV ikinin vaka öldürücülük oranı ilk tahminlere göre yüzde iki nokta dokuz olarak belirlendi. Salgının ilk iki haftasından bu oran yüzde dört olarak güncellendi. dört Şubat iki bin yirmi tarihiyle Çin genelindeki öldürücülük oranı yüzde iki nokta bir, salgının başladığı Wuhan bölgesindeki öldürücülük oranı ise üç nokta bir olarak belirlendi. Genel öldürücülük ortalamasının yüzde iki civarında kaldığı hesaplanıyor. JAMA dergisinde yirmi dört Şubat iki bin yirmide yayınlanan ve yetmiş üç bin üç yüz on dört hasta üzerinde yapılan bir analizde virüsün genel öldürücülük oranı yüzde iki nokta üç olarak belirlendi. sekiz Mart iki bin yirmi itibariyle N I H tarafından tutulan güncel günceye göre öldürücülük oranı yüzde bir ila iki arasında değişiyor ve bu sayı ülkeye ve nasıl ölçüldüğüne göre değişebiliyor. Kıyas olması bakımından iki bin üç yılında salgına dönüşen SARS bulaştığı her on kişiden birini öldürdü. Yani SARS Covid on dokuzun öldürücülük oranı yüzde on idi.
Bu ikilinin yakın bir kuzeni ise Orta Doğu'da, özellikle Suudi Arabistan'da görülen MERS yani Orta Doğu Solunum Sendromu salgınına sebep olan MERS-CoV isimli virüstü. MERS salgını sırasında her on kişiden dördü ölmüştü. Yani MERS-CoV'un öldürücülük oranı yüzde kırk idi. Virüs kuzenlerine göre daha bulaşıcı ve Ebola gibi virüslerin aksine vücut sıvıları yoluyla değil solunum yoluyla insandan insana bulaşabiliyor. Üstelik virüs henüz kuluçka evresindeyken, yani bulaştığı kişilerde semptomlar belirmeden önce diğer insanlara da bulaşabiliyor. Benzer şekilde her hasta hastalığı benzer şiddet ve semptomlarda geçirmiyor. Dolayısıyla daha az şiddette geçirenler hastanelere başvurmayabilir ve hastalığın yayılmasına sebep olabilirler. Bunlar çok tehlikeli çünkü karantina ve önlem ihtimali neredeyse yok ediyor. Amerikan Hastalık Kontrol Merkezi şu anda kuluçka öncesi bulaşmaya yönelik kanıt olmadığını ileri sürüyor. Virüsün temel üreme sayısı olarak bilinen özelliğinin bir nokta dört ila iki buçuk arasında olduğu düşünülüyor. Yani virüsün bulaştığı her bir kişi kendisinden başka ortalamada bir nokta dört ila iki buçuk kişiye, yani kabaca bir ila üç kişiye bulaştırabiliyor. Bu sayı MERS salgınında görülen sıfır nokta yedi civarındaki temel üreme sayısından epey büyük. SARS için bu değer iki ila beş arasındaydı ve bu salgın sırasında sekiz bin insan hastalanmış ve en az yedi yüz yetmiş dört ölüm yaşanmıştı. Ayrıca SARS-CoV ikinin zincir halinde dört kişiye kadar bulaşabildiği hesaplanıyor. Bu veriler önemli. Çünkü bundan yola çıkarak salgının küresel bir krize dönüşüp dönüşmeyeceği, eğer dönüşecekse de bu şekilde bir salgına dönüşmesinin önüne geçmek için virüsün bulaşıcılığının ne kadar önlenmesi gerektiği tespit edilebiliyor. Bir virüsün küresel salgına dönüşebilmesi için temel üreme sayısı değerinin birden büyük olması gerekiyor. Bu nedenle MERS çok ciddi bir küresel salgına dönüşmemişti. Ancak SARS pandemik olmasa bile yirmi altı ülkeyi etkileyen büyük bir epidemik salgına, çok sayıda ülkeyi etkileyen ama küresel olmayan salgına dönüşmüştü. SARS-CoV ikinin bir ila dört, iki buçuk düzeyindeki değeri küresel salgın ihtimaline işaret ediyordu. Buna ek olarak an itibariyle eldeki veriler virüs bulaşabilirliğinin en az yüzde altmışı bloke edilmezse salgının önüne geçemeyeceğimizi gösteriyordu. Gerçekten de Dünya Sağlık Örgütü on bir Mart iki bin yirmide salgını bir pandemik küresel salgın ilan etti. on bir Mart iki bin yirmide Dünya Sağlık Örgütü SARS-CoV iki salgınını bir pandemi yani küresel salgın ilan etti.
Dünya Sağlık Örgütü Direktörü şöyle diyor. Bu hastalığın pandemi olarak tanımlanması virüsün sebep olduğu tehdide yönelik Dünya Sağlık Örgütü analizini değiştirmiyor. Ülkelerin yapması gerekenleri de değiştirmiyor. Dünya Sağlık Örgütü viral yayılma ve ciddiyetin boyutundan derinden endişe duymaktadır ve son iki haftada Çin harici Covid on dokuz vakaları on üç kat artmış, etkilenen ülke sayısı üç kat artmıştır demiştir. Eskiden daha sistemli bir şekilde tanımlanan pandemiler için günümüzde çok sistemli bir sınıflandırma birimi bulunmuyor. Dolayısıyla pandemi, Dünya Sağlık Örgütü'nün işin ciddiyetini ve durumunu ilan etmek kullandığı genel bir kategorizasyon olarak karşımıza çıkıyor ve ülkelere yapılabilecek son uyarı olarak görülüyor. SARS, MERS ve iki bin on dokuz CoV virüslerinin her biri koronavirüstür. Koronavirüsler, hayvanlar aleminde yaygın olarak görülen bir virüs grubudur. Alfa koronavirüsler, beta koronavirüsler, gamma koronavirüsler ve delta koronavirüsler olarak dört alt gruba ayrılan koronavirüsler, kimi zaman tür içinde kalmak yerine bir türden diğer türe, örneğin diğer hayvan türlerinden insanlara bulaşabiliyorlar. An itibariyle insana bulaşabilen yedi koronavirüs biliniyor. Aslında koronavirüsler çok nadiren ölümcül olan virüsler. Ancak kimi zaman evrimsel süreç içinde değişerek ölümcül hale de gelebiliyorlar. Hem SARS hem de MERS koronavirüsleri beta koronavirüs olarak bilinen bir alt aileye aitler. Daha spesifik olarak SARS-CoV ve SARS-CoV iki virüsleri adı verilen bir altıncı cinse ait. Bu tarz virüslerin R N A nükleotit uzunluğu otuz bin baz yani otuz kilobaz civarındadır. Genel olarak beta koronavirüsler tıpkı alfa koronavirüsler gibi yarasa kökenli virüslerdir. Yani aslen yarasalarda bulunan koronavirüslerin evrimleşmiş torunlarıdır. Örneğin SARS'ın özellikle de Sinucusu yarasalardan köken aldığı düşünülmektedir. Virüslerin köken aldığı canlılara virüs rezervuarı adı verilir. Ancak insanlara virüsün bulaşma kaynağı her zaman ana rezervuar olmayabilir. Aracı hayvanlardan da bulaşabilir. Örneğin SARS insanlara misk kedileri aracılığıyla, MERS ise tek hörgüçlü develer aracılığıyla bulaşmıştı. En azından en olası kaynakların bu hayvanlar olduğu düşünülüyor. Çünkü her zaman virüslerin ana kaynağını hatasız bilmek mümkün değildir. SARS-CoV ikinin ana kaynağının ise çok bantlı olarak bilinen yılan türünden olduğu iddia edilmişti. Ancak güncel veriler bunun pek de mümkün olmayabileceğini gösteriyordu. SARS-CoV ikinin genomik analizi Rhinophilus sinicus türü yarasalardan alınan genomlara yüzde seksen civarında benzemektedir. Yapılan diğer bir çalışmada Rhinopolus e, sicanus yakın akrabalarından Rhinopolus affinis türü yarasalardan örnek alınmış ve SARS-CoV iki genomunun bu genom ile yüzde doksan oranında benzeştiği ileri sürülmüştür. yedi Şubat iki bin yirmide Çinli araştırmacılar SARS-CoV ikinin genetik sekansının pangolin adı verilen bir hayvandan aldıkları genlerde yüzde doksan dokuz oranında örtüştüğünü bulduklarını ilan ettiler. Ancak akademik çalışmalarını henüz yayınlamadılar. Bu nedenle henüz ana kaynak net değil. Ancak en olası adaylar arasında yarasalar ve pangolinler bulunuyor diyebiliriz. Bu konuda araştırmalar devam ediyor. Virüsün evrimsel kökenine yönelik çalışmalar da devam etmekte ve her yeni bulguyla netlik kazanmaktadır. İlk hasta sebebi bilinmeyen bir pnömoni zatürre gelişmişti ve sonradan sebebin iki bin on dokuz C O V olduğu tespit edildi. Hastalarda genel olarak görülen semptomlar ve bu semptomların hastalarda görülme sıklığı şu şekilde: ateş yüzde doksan sekiz, öksürük yüzde yetmiş altı, nefes zorluğu ve darlığı yüzde elli beş, bitkinlik veya kas ağrısı yüzde kırk dört, balgam üretimi yüzde yirmi sekiz, baş ağrısı yüzde sekiz, kanlı tükürük yüzde beş, ishal yüzde üç. Dünya Sağlık Örgütü yirmi yedi Nisan iki bin yirmide kovid on dokuz semptomlarını şu şekilde güncelledi. Virüse maruz kaldıktan sonraki iki ila on dört gün içinde semptomlar belirleyebilir. Bu hastalıklarda öksürük ve nefes darlığı, solunumda zorlama görülebilir. Veya şu semptomlardan en az iki tanesi bir arada görülebilir. Ateş, baş ağrısı, ürperme, boğaz ağrısı, ürperme ile birlikte tekrar eden titreme, tat ve koku kaybının da yakın zamanda yitirilmesi ve kas ağrısı. Bakteriyel pnömonilerin aksine viral pnömonilerde balgamlı öksürük görülmeyebilir. Ateş yerine subfebril ateş denilen daha düşük vücut sıcaklıkları da olabilir. Bu semptomların şiddetli, hafif orta arası olarak tanımlanıyor. Büyük oranda nezleye benzetmek mümkün. Tıpkı nezlede olduğu gibi koronavirüs bulaştığında burnumuz akabilir, öksürebilirsiniz, boğazınız ağrıyabilir, baş ağrısı yaşayabilirsiniz, ateşiniz çıkabilir. Buna prodromal belirtiler denir. Çoğu viral hastalığın akut başlangıcı kliniği bu şekildedir. iki bin on dokuz C O V bulaşan hastalarda hafif bir öksürük görülüyor. Sonrasında bir hafta boyunca süren nefes darlığı yaşanabilir. Şu ana kadar bu vakaların yüzde on beş ila yirmi arasının ciddi bir tehlikeye dönüştüğü ve bu hastanede ventilasyon gibi bir müdahale gerektirdiğini belirledi. Bir başka bölümde görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve bir de yorum atmayı unutmayın. Evde kalmayı sürdürün. Hoşça kalın.